Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz harika geçmiştir. Bu zor haftanın aslında en az zor <laughs> diyebileceğimiz gündeydik aslında. Bu cuma biraz daha yumuşak bir gündü diğer günlere nazaran. Bazı fırsatları da tanıdı aslında bazılarımıza. Dolayısıyla evet, şimdi artık tutulmaya son günümüz kaldı. Daha doğrusu son bir günümüz kaldı derken bir gün bile kalmadı. Saatler kaldı diyebiliriz dostlarım. Evet, bu videoda hafta sonuna bakacağız. on dört on beş Ekim Cumartesi ve Pazar günü gökyüzünde neler var? Hadi gelin konuşmaya başlayalım. Zira bu hafta sonu gerçekten çok böyle enerjilerin yoğun olacağı bir hafta sonu olacak. Neden? Tabii ki en önemli nedenlerden biri tutulmanın olması. Bu cumartesi e, tutulma günü e, zaten bir süredir o tutulmanın etkilerini alıyoruz ama işte evet, o gün bugün diyebilirim artık. Ve bu noktada hemen söyleyeyim, e, maalesef e, kendi hayatımdaki yoğunluğumdan dolayı e, tutulmayla ilgili özel bir video sizin için hazırlayamadım. Ama bu demek değil ki bunu yapmayacağım. Evet, son günde olsa ama yarın mutlaka çok güzel, ayrıntılı, şöyle detaylı, bilgi dolu bir video hazırlayacağım sizin için. İnşallah bir engelle karşılaşmayayım e, ve bu sözü yer, yerine getirebileyim. E, bu videoyu hazırladıktan sonra sizinle linki mutlaka paylaşırım. Bakın dostlarım, çok önemli bir tutulma yirmi bir derece terazi burcunda gerçekleşecek bu tutulma. Dolayısıyla sizin doğum haritalarınızda özellikle yirmi bir derece terazi burcuna şöyle bir bakın. Orada yakınlarda bir gezegen yerleşimi varsa bu ne demek? Tutulmadan yoğun bir etki alıyorsunuz demek dostlarım. O yüzden bu videoda daha detaylı konuşalım. Ama tabii ki tutulmanın enerjisi bu hafta sonunun tamamını kapsıyor olacağı için bu hafta sonu için şunu söyleyebilirim. Tabii ki enerji fazla fazla olacak ve gerginlik, öfke patlamaları, belki de o böyle o huzuru, uyumu ve ahenki, aslında terazinin en çok aradığı özellikler bunlar ama bunları bulmak biraz zor olacak. Bu hafta sonu özellikle e, sağduyulu, sakin, e, biraz daha sabırlı kalmakta fayda var. Özellikle bu hafta sonu e, önemli kararlar almayın derim bana sorarsanız. Tam tutulma gününde alınan kararlar bazen hatalı olabiliyor. E, çok da büyük adımlar atılır genelde. Tam tutulma gününde attığınız adımlar gerçekten dev adımlar olabilir. E, bu bazen aslında şöyle, sizin bireysel haritanızla güzel etkileşim varsa burada ne olur? İnanılmaz büyük adımlarla ilerlersiniz. Bu tabii ki çok güzel bir şey. Ancak bundan emin değilseniz eğer, genel anlamında burada yorum yapacak olursak tutulma gününde özellikle bir gün önce ve bir gün sonra bu üç gün Ee, en yoğun e, günler olduğu için e, o çok önemli kararlar almak gerçekten e, sıkıntılara sebebiyet verebilir. O yüzden çok büyük kararların e, zamanı değil henüz dostlarım. Onu özellikle söyleyeyim bu hafta sonu için. Ee, özellikle hangi konular burada sınavdan geçer? İkili ilişkiler, terazi koç aksı, e, buradaki tutulmalar bize bunu gösteriyor. Ay düğümleri de keza artık Koç terazi burcundan geçtiği için bu ikili ilişkilerin hayatımızda biraz daha fazla sorguladığımız bir zaman dilimi anlamına geliyor aslında. Dolayısıyla burada e, bu ilişkide ben kimim, e, karşımdaki kişi doğru bir kişi mi gibi, işte bu ilişkide e, ikimiz de eşit bir şekilde mi varız, e, burada bir biz var mı? Buna benzer sorular kendimize sorabiliriz dostlarım. Şimdi bu cumartesi gününe şöyle biraz daha odaklanırsak eğer, tabii ki cumartesi tutulma günü bir kere. Ama bunun dışında mesela öğlen saatlerinde Ayın Merkür'le bir kavuşumu olacak ve Şiron'la karşıtlığı olacak. Bu da bize diyor ki aslında bu cumartesi hani tutulmanın dışında ilave bir yorum şöyle yapmak isterim doğrusu. Burada bizim iletişim dilimize özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. İletişimi nasıl kuruyoruz? Ee, doğru kelimeler, doğru cümleler çok e, belki hayati bir önem taşıyacak diyebilirim bu noktada. O yüzden özellikle dilimize e, çok böyle hakim olmamız gerekiyor, kontrollü kullanmamız gerekiyor. E, kelimeleri, cümlelerimizi düşünerek e, ve hani çok dürtüsel değil de biraz daha böyle üzerinden yeniden yeniden geçerek aslında e, kullanmamız gerekiyor. Pazar günüyle ilgili de bir iki şey söylemek isterim. Sabah saatleri özellikle pazar pazarı nasıl başlatırız öyle söyleyeyim. Ay Plüton arasında bir kare olduğu için bu pazar e, sabah saatleri birazcık e, nasıl diyeyim krizli olabilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. İlişkiler açısından böyle manipülasyonlara e, kurban olabiliriz. Burada dikkatli olmak lazım. E, baskıcı, e, manipülatif e, koşullar oluşabilir. E, duygusal ve ruhsal anlamda biraz sıkışmış hissedebiliriz. E, sabah saatleri özellikle sıkıntılı gözüküyor dostlarım ve e, zaten bu e, açıyı kurduktan sonra Ay Plüton'la kare açı kurduktan sonra hemen sonra Ay boşluğa giriyor dostlarım. E, hemen saati de vermek istiyorum. Saat on ile on dört sıfır dört arasında Ay boşlukta olacak. Bu ne demek? Ay boşluktayken e, yeni şeylere başlamamız gerekiyor. Bununla beraber çok önemli işlere belki de girişmemek gerekiyor. E, hakikaten bu yeni bir iş olmasa bile e, önemli bir görüşme yapmak e, vesaire, önemli kararlar almak için doğru zaman olmayabilir. Ay boşluktayken neden doğru zaman değil? Şimdi şöyle, ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler isimli videom var.
YouTube kanalımda dostlarım, eski bir video ama aratırsanız YouTube'da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim eğer henüz izlemediyseniz. Çünkü orada bu kavramı daha detaylı anlatıyorum ve aslında her iki buçuk günde bir biz bu kavramla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu enerjiyi bilmek, tanımak ve farkında olmak gerçekten çok işe yarar açıkçası. Günümüzü daha verimli hale getirmemizi sağlar. Bu yüzden tavsiye ediyorum. Şimdi ay boşluktayken neden özellikle yeni işlere başlamıyoruz ya da çok önemli işleri yapmıyoruz? Çünkü ay boşluktayken kontrol bizim elimizde olmuyor. Ay boşluktayken işler kendiliğinden süzülür. Birazcık orada kadersel bir durum söz konusu olur. İlla olumsuz olmak zorunda değil. Belki olumlu da ilerler ama biraz orada biraz kadersel koşullara bağlı. Kontrol elimizde olmadığı için bu yüzden tavsiye edilmez genelde. Çünkü hani önemli bir işimiz varsa, bizim için gerçekten önemliyse bunun kontrolünü herhalde elimize almak isteriz, değil mi? Dolayısıyla daha doğru zaman kullanmak burada gerçekten daha büyük fırsatlar bize sağlar diye düşünüyorum. Peki ay boşluktayken neler yapılabilir? Mesela şöyle evde bir temizlik yapılabilir. Bir toparlanma enerjisi aslında ay boşluktayken, yani daha önce başladığınız işler ama bir türlü bitirmediğiniz işleriniz varsa ay boşluktayken bu tarz işler için adeta bir fırsat aslında. Çünkü doğru zamanı bekleyen birçok işimiz oluyor genelde. Ee, bir türlü zaman bulamıyoruz. Ee, o yüzden kenara da bekletiyoruz ya bazı işlerimizi. İşte tam bu işlerin zamanı dostlarım. Ben saati tekrar söylemek istiyorum. Sabah on ile öğlen on dört sıfır dört arasında ay boşlukta olacak. Peki işte ikiden sonra ne oluyor gökyüzünde? Bir de bunu e, anlatayım kısaca. Öğleden sonra burada Ay ve Satürn arasında güzel destekleyici açı var, açı var ki e, bu da kıymetli bir şey. E, şöyle ki aslında öğleden sonra yapacağımız işlerde daha fazla verim alabiliriz. Bilginiz olsun. Sabah saatleri pek böyle e, çok işe yarar gibi gözükmüyor. Çok krizli görünüyor ama öğleden sonrası biraz daha verimli geçebilir. Birçok işimizi halledebiliriz. Satürn'ün buradaki desteği özellikle kalıcı sonuç elde etmemize e, fırsat e, tanıyacaktır diye düşünüyorum. Ve e, akşam saatlere geldiğimizde burada Ayın Mars'la bir kavuşumu var ki burada demek ki ikili ilişkilerde yine biraz tansiyon artabilir. Ay Mars kavuşumu gerginliğe işaret eder genellikle dostlarım. O yüzden e, bu pazar akşam saatlerinde özellikle gerginlik açısından biraz kontrollü olmakta fayda var diyor gökyüzü bize aslında. O yüzden e, sakin kalmak e, gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, on dört on beş Ekim Cumartesi ve Pazar gününü bu videoda konuştuk. Ama tabii ki burada ana konumuz Tutulma ve tutulmayla alakalı inşallah e, bu fırsat olsun. <laughs> Ve yarın sizin için güzel bir video hazırlayayım. E, linkini de mutlaka paylaşırım. O videoda tutulmayı daha ayrıntılı konuşalım istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hafta sonunuz çok güzel geçsin. Sevgiyle kalın.